Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Şimdi İlim Talebesinin Süsü kitabından ilim talebesinin kendisinde bulundurulması gereken edeplerle ilgili bölümü okumaya devam ediyoruz. Bugün dördüncü başlığa geldik. Dördüncü başlığımız devamlı murakabe. Devamlı murakabe. Diyor ki yazarımız bize, yani ilim talebesine tavsiyede bulunurken, Rabbine doğru yürüyerek hem gizli hem de aşikar hallerde korku ve ümit arasında devamlı olarak Allah Teala'nın murakabesinde olmakla bezenmek. Yani murakabeden kastettiği şey bu. Kuşlar için iki kanatlılık neyse Müslüman için de korku ve ümit odur. Bütün benliğinle Allah'a yönel, kalbin onun sevgisiyle, dilin onun zikri ile dolu olsun, dolsun, hükümleri ve hikmetleri ile sevinip surur bulasın. Ee, Şeyh Bekir Ebu Zeyd ilim talebesine diyor ki sende bulunması gereken edeplerden bir tanesi de devamlı murakabedir. Murakabe, rakabe kökünden gelen bir kelime. Manevi bir makam olarak kabul edilmiş ve bizim ahlak kitaplarımızda da manevi bir mertebe, manevi bir makam olarak gözetilmiş. Ne demek? Rikabe gözetim demek. Rikabe gözetim demek. Haliyle murakabe dediğimiz zaman ilim talebesine şunu demiş oluyoruz. Yani Allah'ın gözetiminde olduğunu bil. Allah'ın seni gördüğünü, Allah'ın seni duyduğunu, Allah'ın seninle beraber olduğunu bil demiş oluyoruz. Mesela İbn Kayyım rahmetullahi aleyh murakabeyi şöyle tanımlıyor. Diyor ki murakabe bir kişinin Allah'ın Celle Celaluhu onun zahir ve batın hallerinin tümüne muttali olduğuna dair bilgisinin sürekli olmasıdır. Allah'ın onun zahir ve batın bütün hallerine muttali olduğuna dair bilgisinin sürekli olmasıdır. Şimdi buradan yola çıkarak ne diyebiliriz? Yani murakabe şudur. Benim bir zahir halim var. Bir de batın halim var. Yani kalp dünyam var, zihin dünyam var, düşüncelerim var, umutlarım var, beklentilerim var. Bu benim iç dünyamla ilgili bir şey. Bir de benim dış dünyam var. Dış görünüşüm var. Söylediğim sözler var, yaptığım ameller var. Bir de bu var. Şimdi murakabe şudur. Bir insanın Allah Azze ve Celle benim dış halimi gördüğü gibi benim iç halimi de görüyor. Allah benim sözlerimi işittiği gibi kendi içimden yaptığım konuşmaları, kendi zihnimde kurduğum hayalleri, kendi kalbimden geçirdiğim düşünceleri de Allah Celle Celaluhu biliyor ve bunları gözetliyor. Bunu bilmek değil murakabe. Bu hali ne kadar sürekli hale getirebilirsek, Ne kadar fazla hatırlayabilirsek bu bizi murakabe mertebesinde o kadar yukarı çıkarır. Yoksa zaten herkes bunu biliyor. Yani burada kastettiğimiz şey bilgi değil. Bunu bilmeyen var mı? Ebu Cehil de bunu biliyor. Ebu Cehil de bunu kabul ediyor. Allah benim zahiri ve batini bütün hallerimi bilir. Ancak burada kastedilen ne? Bu bilginin işlevsel hale gelmesi. Bu bilgi eğer işlevsel hale gelmişse, benim düşüncelerime, sözlerime, davranışlarıma yön vermeye başlamışsa buna ne diyoruz? Buna murakabe diyebiliyoruz. Örnek veriyorum. Mesela diyelim ki işte ilim talebesi, ilim talebesi arkadaşlarıyla beraber şey yapar. Bir arada yaşar, bir arada ders yapar, bir arada müzakerede bulunur. Mesela bir arkadaşına karşı olumsuz bir düşüncesi var. İşte buna suizan diyebiliriz. Bu suizanla ilgili düşünce aklına geldiğinde şunu diyebiliyorsa, Allah şu anda benim bu düşüncemi muttali ve benim zihnimde, kalbimde şu anda Allah'ın haram kıldığı bir düşünce peyda oldu diyorsa, bundan tövbe edip geri, geri durabiliyorsa buna murakabe diyoruz. Yani o Allah'ın gözetiminin benim üzerimde bir işlevi var. Beni olumlu yönde ıslah ede, ıslah edebiliyor. Mesela ben bir gencim diyelim. Karşı cinse karşı ilgi duyuyorum. Bu benim fıtratımda var olan bir şey. Ama şeytan bunu ne yapıyor? Şeytan bunu yanlış yönlendirip bunu haram olan, sapkın olan şeylere götürüyor diyelim. Böyle bir duygu benim içimde oluştuğu zaman ben eğer şunu düşünebiliyorsam benim bir Rabbim var ve şu anda benim dışımı gördüğü gibi benim içimde geçirmiş olduğum bu duyguyu, bu düşünceyi de biliyor deyip tevbe edebiliyorsam, Allah'ım bana yardım et diyebiliyorsam, Allah'a sığınabiliyorsam buna murakabe diyoruz. Bunun benim üzerimde bir işlevi var. Mesela diyelim ki ben, hepimizin bazı endişeleri var, bazı kaygıları var. Yani bir inandığımız değerler var. Bir de bir taraftan bazı şeylerimiz var, bazı kaygılarımız var. Mesela ne gibi örnek veriyorum, bir kaygım var. Ya şimdi biz hep İslam için mücadele edeceğiz ve günübirlik yaşayacağız. Yani iaşe anlamında günübirlik yaşayacağız. Ama iyi de yani bu dünyada ev sahibi olmak var, bu dünyada araba sahibi olmak var, bu dünyada konforlu bir yaşam, yaşamla yaşamak var, bu dünyada geride kalanlara miras bırakmak, miras bırakmak var. Şimdi yarın diyelim çocuğum olacak mesela. Çocuğuma bakacağım, diyeceğim ki ya yarın ben bu çocuğu evlendireceğim. Yani bir yirmi sene sonra bana şu lazım, bana bu lazım. Bunlar birer endişe, bunlar birer kaygı. Veya mesela ben düşünüyorum, ya yaşlanacağım ben. Günün birinde yaşlanacağım. Ne olacak benim halim? Yani bir memur değilim, sırtımı bir yere dayamamışım, emekliliğim söz konusu yok. Ne yapacağım? Bunlar insani endişeler. Bunlar olabilir mi? Her insanda olabilir. Çünkü bunlar insani şeyler, insani endişeler. Veya diyelim ben mücadelede bulunurken karşımda çok ceberut, elinde imkan olan, güç olan varlıklar var. Ya mesela Allah Azze ve Celle Musa Aleyhisselam'a Firavun'a git dediği zaman Musa Aleyhisselam'ın ilk, ilk tepkisi ne oldu? Musa Aleyhisselam dedi ki يَخَافُ اَنْ يَقْتُلُونَ. Beni öldürmelerinden korkuyorum. Firavun istediği zaman bir Musa'yı öldürebilir mi? Öldürebilir. Elinde böyle bir yetki var. Ve Musa Aleyhisselam da insan olarak bundan korktu. Mürakabe nedir? Mürakabe benim bu duyguya kapıldıktan sonra ya benim bir Rabbim var.
Benim bu içimden geçen düşünceyi görüyor, biliyor ve ben onun rezak olduğuna inanıyorum. Benim rızkıma kefil olan O. Ben böyle yaparak Rabbimi öfkelendirebilirim. Ben böyle düşünerek Rabbimin gazabını üzerime çekebilirim. Ben böyle yaparak Rabbimin yanındaki değerimi kaybedebilirim. Yani bana diyebilir ki madem ben seni bütün bir ömür boyunca rızıklandırdım, buna rağmen sen hala rızık endişesine düşüyorsan o zaman benim yanımda senin bir değerin yoktur diyebilir. Bu korkuyla ben tövbe ediyorsam, bu duygumu, düşüncemi, korkumu, beklentimi, arzumu dönüştürebiliyorsam işte buna murakabe diyoruz. O zaman tekrar ediyorum, murakabe bilmek değil. İbn-i Kayyım'ın o tanımı çok değerli. Bilginin devamlı olması, yani işlevsel olması, beni çekip çevirmesi, beni dönüştürmesidir diyebilirim. Burada tabii bunu anlatır anlatmaz, her ne kadar müellifimiz bu konuya girmemiş olsa da bunu hemen sizin kendinizin zaten çözmüş olması lazım. O da şu, murakabenin gücü Allah Azze ve Celle'yi tanımayla orantılıdır. Yani ben Allah'ı ne kadar tanır, onun benimle olan beraberliğini, bana olan işitmesini, görmesini, kuşatmasını ne kadar bilir ve hissedersem, bunu içselleştirirsem, benim alemlerin Rabbi olan Allah'a karşı mürakabem de o oranda, o oranda artacaktır. Ve e, murakabenin şöyle bir faydası vardır. E, şunu öncelikle söyleyeyim, bu öyle kolay bir şey değil. E, anlatırken çok kolay, yazarken çok kolay. Bir de güzel konular, insanın hoşuna da gidiyor. Allah'la ilgili her şey insanın fıtratıyla uyumlu olduğu için insanın hoşuna gidiyor. Ancak şöyle bir problem var. Bu çok ciddi bir çaba isteyen bir mesele. Yani bunu hem içselleştirmek ayrı bir çaba, bunu sürekli hale getirmek, o gaflete düşmeden bunu koruyabilmek, bu da apayrı bir apayrı bir çaba. Ancak bu çabanın çok önemli bir faydası var. O da şu, hani bu Cibril hadisini hatırlarsanız. Cibril peygamberimize üç tane soru sormuştu. İman nedir? İslam nedir? Bir de ihsan nedir? Peygamberimiz bu üçünü yan yana getirip tanımlarken imanı inançlarımızla tanımlamıştı. Allah'a, ahiret gününe, peygambere, meleklere olan imanımız. İslam'ı zahiri amellerimizle tanımlamıştı. Kelime-i şehadetimiz, namazımız, orucumuz, zekatımız, haccımız, yani zahiri amellerimiz. İhsanı ise Peygamber aleyhissalatü vesselam şöyle tanımlamıştı. Demişti ki: "En ta'budallaha keenneke terahu fe in lem tekun terahu fe innehu yarake." Allah'ı görüyormuşçasına Allah'a kulluk etmendir. Eğer sen Allah'ı göremiyorsan, yani bu mertebeye ulaşamazsan bile Allah'ın seni gördüğünü bilmendir. İki tane mertebe, yani kulluk makamında iki tane mertebe koymuştu Allah Resulü. Bir, bizim Allah'ı görüyormuşçasına Allah'a kulluk etmemiz. Bu olmazsa olmayabilir, çok normal. Allah'ın bizi gördüğünü bilerek Allah'a kulluk etmemiz. Bu birincinin adı nedir? Müşahede. Yani bir kulun şahitmiş gibi, gözleriyle görüyormuş gibi, yakin üzere Allah'a kulluk etmesidir. Buna müşahede diyoruz. İkincisi murakabe makamı. Murakabe, Allah'ın beni gördüğünü, Allah'ın beni işittiğini, Allah'ın beni kuşattığını, kuşattığını bilmemdir.
Müşahede, ihsan İslam'daki en üst mertebedir, kulluk mertebesidir. Müşahede ise ihsanın içerisindeki en üst mertebedir. Ama müşahede mertebesine insanı götürecek olan şey mürakabedir. Yani İslam alimleri mürakabe ile müşahede arasında böyle bir bağ kurmuşlardır. Kişi Allah'ın kendisini gördüğünü ne kadar çok içselleştirir ve ne kadar çok hayatında bu işlevsel olursa, etkin olursa zaman içerisinde bu müşahedeye dönüşecektir. Aslında müşahede, şöyle bir cümle de kursam yanlış bir şey söylemiş olmam inşallah. Müşahede, e, mürakabenin meleke haline gelmesidir. Yani ben sürekli bir şekilde Allah'ın beni gördüğünü, duyduğunu bilerek yaşadığımda, bunu meleke haline getirebildiğimde, Allah beni buna muvaffak kılarsa, hepimizi muvaffak kılsın. Bu belli bir zaman sonra meleke haline dönüşüyor. Artık bunun adı müşahededir. Yani ben sanki Allah'ı görüyormuşum gibi, bazı şeylere gözümle şahitlik ediyormuşum gibi Allah Azze ve Celle'ye kulluk, kulluk edebilirim e, diyelim. Ama burada asıl kilit mesele şu. Sonuçta mürakabe Allah'ın isim ve sıfatlarıyla ilgili bir şey. Ben Allah'ı ne kadar iyi tanıyorsam, onun isimlerini ve sıfatlarını ihsa etmişsem, murakabe o kadar değerlidir veya o kadar etkindir diyebilirim. Burada müellif bu murakabe meselesini üç tane konuyla ba- ba- bağdaştırdı. Sevgi, korku ve ümit. Sevgi, korku ve ümit. Şimdi tabii kitap muhtasar bir kitap olduğu için müellif bazen cümleler arasındaki bağı kurmuyor. Yani izahta, şerhte bulunmuyor. Ama biz buradan şunu anlayabiliriz. Demek ki bir kalbin Allah'ın onu gözettiğini bilebilmesi için üç tane duyguyla dolu olması lazım. Bunlardan bir tanesi korku. Yani Allah'ın azabından, Allah'ın gazabından kişinin korku içerisinde olması. Diğeri reca. Allah'ın rahmetinden, Allah'ın şefkatinden, merhametinden yana insanın kalbinde bir umut olması. Diğeri de sevgi. Yani insanın kalbinin sevgi ile mamur olması. Allah Azze ve Celle'ye kulluk ederken bir teşekkür duygusuyla, bana bu kadar nimet veriyor, ben Rabbimi seviyorum ve bu nimetlere teşekkür etmek istiyorum duygusuyla kişinin Allah'a, ilim talebesinin Allah'a kulluk etmesidir. İslam alimleri kulluğu kuşa benzetmişler. Demişler ki bir kulun, bir, bir kuşun bir başı, iki de kanadı vardır. Başı olmadan kuş yaşayamaz. Kanatları olmadan yaşar ama uçamaz. Başı olmadan kuş yaşayamaz. Kanatları olmadan yaşar ama uçamaz. Kullukta demişler bu örnekte baş sevgiye tekabül eder. Kanatlar ise korku ve ümide tekabül eder. Baş sevgiye, kanatlar korku ve ümide tekabül eder. Ben sevgi olmadan Allah'a asla kulluk yapamam. Yani sevgi kulluğun esası, özü, Allah'ı Celle Celaluhu sevmek, şükran duygusuyla, teşekkür duygusuyla ona kulluk etmektir.
E, bu maalesef bizim eğitim sistemimizde öğretilmeyen bir şeydir. Bize eğitim sistemimizde korkulan bir Allah öğretilir. Azabı olan, ateşi olan, cehennemi olan, böyle kızdı mı hiçbir şey tanımayan, böyle, oysa tam tersi olması lazım. E, bize nimet veren, bizi var eden ve bizim de kendisine teşekkür etmek durumunda olduğumuz bir ilah anlayışı var. Çünkü korku şeytan tarafından manipüle edilebilen bir duygu. Ama sevgi ve teşekkür duygusu öyle değil. Yani bir şeyi sevdiğiniz zaman, Allah'a mesela diyelim ki çok aşırı sevdiniz. Ne zarar ne zarar var bunda? Hiçbir zarar yok yani. Mesela insana karşı sevginin aşırısı insanı helak eder. Ama sevginin Allah'a karşı olanı istersen en aşırı sevgi olsun, insana hiçbir zararı olmaz. Sevgi baş konumundadır dedik. Ee, beni harekete geçirecek olan, beni Allah'a götürecek olan bir de korku ve ümite ihtiyacım var. Sevgi bazen insanı harekete geçirmeyebilir. Mesela zındıklar, İslam tarihinde zındıklar var. Bunlar Allah'ı sürekli Allah sevgisinden bahsediyorlar. Ama günün sonunda kulluk yapmıyorlar artık. Ya ben o kadar Allah'ı sevmişim ki ben Allah'ta kaybolmuşum diyor adam. Namaz neymiş yani? Ne namazı diyor ben namaz ne diyor? Namaz kıldığında bir sen varsın bir namaz kılınan var. Ne? Ben diyor ben o yok ki. Ben oyum o ben falan. Aslında bu sevgide boğulmak, bu adamlar diyemeyiz bunlar Allah'ı sevmiyorlar. Diyemeyiz bunlar işte Allah'tan nefret ediyorlar, İslam'a zarar veriyorlar. Hayır. Bunlar sadece Allah'ı seviyorlar ve sevgi bir yerden sonra onları aşık hale getiriyor. Nasıl ki aşık, yani bir, bir kişi bir kadını sevebilir. Sevgi başka bir şeydir ama bu aşka dönüştüğünde ve ilahi ölçülere de sahip değilse bu insan, akıl akıl gidiyor. Artık adam duvara bakıyor, sevdiğimi görüyorum diyor, kuş sesi duyuyor, sevdiğim bana seslendi diyor. Bu aşkın aklın, aklın üzerini örtmesidir. Bunlar da aynı duruma düşüyorlar. Şimdi bana ne lazım? Bir de korku lazım. Bir de ümit lazım. Yani Allah'a kulluk edebilmem için onun rahmetini umabilmem ve onun azabından korkmam lazım. Reca ve korku bizi harekete geçirir. Bizi ileriye doğru götürür. Allah'a Celle Celaluhu götürmüş olur. Peki burada şöyle bir soru soralım. Mesela bir ilim talebesi olarak e, kitabımız bu konuya değinmemiş ama biz faydalı olması açısından bu bilgiyi verelim. E, bizim kalbimizde sevgi, korku ve ümit nasıl olmalı? Yani mesela sevgi daha fazla, diğer ikisi daha az mı olmalı? Yani kalbimizi yüzde yüzlük bir birim olarak düşünürsek her birine yüzde kaç vermemiz lazım? Yüzde otuz üç, yüzde otuz üç mü? Nasıl olması lazım? Normalde bir insanın hayatında bir problem yoksa eğer normal bir şekilde Allah'a Celle Celaluhu kulluk ediyorsa üçünün de eşit olması lazım. Yani istikamet üzere ve dengeli dengeli olması e, lazım. Bazı alimler bütün durumlarda bunun böyle olması gerektiğine inanmışlar. Yani sevginin, korkunun ve umudun eşit olması gerektiğine inanmışlar. Fakat naslar bu anlayışın çok doğru olmadığını gösteriyor. Bazı durumlarda sevgi, umut halinin daha belirgin olması lazım. Bazı durumlarda korku halinin daha belirgin olması lazım. Mesela E, Minhacul Kasidin kitabında Makdisi, eski alimlerden, altı yüzlü yıllarda yaşamış hicri alimlerden, diyor ki bunlar ilaç gibidir. Ve bünyenin ihtiyacına göre ilacın dozajı değiştiği gibi bunların dozajı da bünyenin ihtiyacına göre değişmesi, değişmesi lazım. Bunlar ilaç gibidir. Ee, ilaç muamelesi yapmamız lazım bunlara. Ne demek bu? Şu demek. Mesela Peygamberimiz diyor ki, İmam Müslim'in rivayet ettiği bir hadis bu. La yemutenne ahadukum illa ve huve yuhsinu zanne billah. Sizden biri Allah'a karşı hüsnü zan yapmadan ölmesin. Sizden biri Allah'a karşı hüsnü zan yapmadan ölmesin. Ne demek bu? Demek ki ölüm anında benim kalbimi kuşatması gereken duygu korku değil. Benim kalbimi kuşatması gereken duygu reca. Hüsnü zan böyle olur. Reca duygusu, umut duygusu olması lazım. Yani ölüm döşeğindeysem ben, ya işte ben çok günah işledim, şu zaman bunun zamanı değil. Çünkü yapacak bir şey yok yani. Hani tam sen çok günah işledin ama zaman onun zamanı değil. Ölüm anında ben ne düşünmem lazım? İnşallah benim Rabbim merhametlidir. Benim günahlarımla bana muamele etmez. Bana merhametiyle muamele eder. Ben bir ömür tevhid üzere ona kulluk ettim. Bazı eksiklerim oldu, ben bu eksiklerimi itiraf ediyorum gibi böyle kalbimizin rahmetle, umutla dolu olması lazım. Çünkü o an ihtiyacımız olan şey o. Veya mesela diyelim ki ben bir günah işledim. Bu günahtan ötürü yeise kapıldım. Yani ümitsizlik halindeyim. Ben diyorum Allah beni affetmez, Allah beni bağışlamaz. Böyle bir düşüncem var. Şimdi burada ben korkuya ihtiyacım var mı? Zaten korku beni Allah'ın razı olmadığı bir yere götürmüş. Yani korku beni yeise götürmüş ve Allah yeisten razı olmaz. Benim burada neye ihtiyacım var? Kalbimin dengesi bozulduğu için, korku tantarı biraz daha ağır bastığı için ve bu da beni yeise götürdüğü için recayı, umudu, sevgiyi çoğaltmam lazım ki şey denge, terazi dengelenmiş olsun. Ya ibadiyellezine esrafu ala enfusihim la taqnatu min rahmetillah. Zümer suresinde. Ey günahlar işleyerek nefisleri konusunda aşırı giden kullarım, ki bunlar Mekke'de kalanlar. Yani peygamberle beraber hicret etmeyen, anne babalarının aldatmacasına kanan, mala mülke kanan, çocuk fitnesine kanan, peygamberimizle beraber hicret etmeyen insanlar, onlara sesleniyor Allah. Biz bittik artık diyorlar bunlar. Yani bu iş bitti. Biz peygamberi yarı yolda bıraktık. Onunla beraber hicret etmedik. Bir de sahabe onlara çok tepkili. Yani o hicret eden sahabeler onlara karşı çok tepkili. Yani yer yer aralarında şunu konuşuyorlar. Bunlar Müslüman mı? Yoksa bunlar Müslüman değil mi? Medine'de böyle tartışmalar var. E onlar da duyuyorlar e bunları. Ama Allah ayet indiriyor. Ey nefisleri konusunda aşırı giden kullarım, Allah'ın rahmetinden ümit kesmeyin buyuruyor. Şimdi korku bu adamları zaten yeise sevk etmiş. Yeis de insanı hareketsiz bırakır. Yani artık adam hicret etmesi mümkün değil. Çünkü Allah'ın onu affetmeyeceğine inanıyor. Şimdi ne yaptık? Kantarın terazisini tekrar dengeye getirdik. Oraya reca, umut aşıladı Allah. Kalplerine bir umut doldu ve hicret. Hicret etmiş oldular. Demek ki bazı yerlerde umut halinin, hüsnü zan halinin daha çok olması lazım. Bazen de tam tersi.
Korku halinin daha fazla olması lazım. Nerede? Mesela şimdi adam e, gaflete dalmış, Allah'ı unutmuş, ahireti unutmuş, e, salmış kendini bu adam. Şimdi ben oturup buna Allah merhametlidir, Allah günahları bağışlar, Allah kıyamet gününde kulunu karşısına alacak, işte ona tek tek günahlarını hatırlatacak, sonra ben bunları bağışladım. Şimdi ben bunları bu adama anlatsam, sizce bunun bu adama bir faydası olur mu? Yok. Adam zaten Allah'ın rahmetine aldanıp, şeytan onu Allah'la kandırıp zaten yoldan çıkarmış adamı. Ne yapmamız lazım? Korku tarafını ağır basmamız lazım ki dengeye gelsin. Mesela Peygamberimiz bazen sahabeyi böyle çok korkutan, ağlatan şeyler söylüyor. Ne gibi mesela? Geçiyor karşılarına İmam Buhari'nin rivayet ettiği gibi. لَوْ تَعْلَمُونَ مَا أَعْلَمُ لَضَحِكْتُمْ قَلِيلًا وَلَبَكَيْتُمْ كَثِيرًا. Benim bildiklerimi bilseydiniz çok ağlardınız, az gülerdiniz. Şimdi bu normalde insanı korkutan bir tablo. Yani Peygamber Aleyhisselatü Vesselam onlara diyor ki şu halinize, kendinize bir çeki düzen verin. Siz benim bildiklerimi bilmediğiniz için çok gülüp az ağlıyorsunuz. Eğer benim bildiklerimi bilseniz, yani ahirette neler olduğunu, Allah'ın azabının ne kadar çetin olduğunu az gülecek, çok ağlayacaktınız diyor. Niye böyle bir uyarıda bulunma ihtiyacı hissediyor Peygamber Aleyhisselatü Vesselam? Demek ki toplumda bir gevşeme görmüş. Yani sorunlu bir durum görmüş. Onlara çeki düzen vermek isteyince biraz korku tarafını ağır bastırıyor e, Aleyhisselatü Vesselam. Veya mesela diyelim ki bir hadis söylüyor. Bu hadis kalpte umudu artıracak bir hadis. Mesela diyor kim işte la ilahe illallah Muhammedun Resulullah, yani kelime-i şehadeti söylerse veya Allah'a şirk koşmazsa Allah ateşi ona haram kılmıştır. Veya Allah onu mutlaka cennetine sokacaktır. E şimdi bunu duyan sahabe Muaz bin Cebel, e, hadisin farklı rivayetleri var ama Buhari ve Müslim'de, ben diyor gidip bunu insanlara anlatmayayım ey Allah Resulü. Efela ubeşşirun nas. Ya bu bir müjde. Çünkü Medine toplumunda Allah'a şirk koşan kimse yok. Herkes tevhid ehli. Ve Peygamberimiz ne diyor? Bu şekil öleni Allah ateşi ona haram kılmıştır. Gideyim de insanlara anlatayım. Peygamberimiz hayır diyor. Bunu insanlara anlatma. İzen yettekilu. Çünkü sen bunu onlara anlatırsan buna dayanır, ameli terk ederler. Ya düşünsene adam zaten muvahhid. Muvahhid olduğuna gökten şahitlik gelmiş, ayet inmiş. Sen de gidiyorsun adama diyorsun ki bu hal üzere ölen varsa Allah Azze ve Celle onun bütün günahlarını bağışlayacak ve onu cennetine koyacak. Adam düşünebilir, madem biz cennete gideceğiz o zaman bu kadar amel yapmamıza gerek yok diyebilir. Peygamberimiz böyle tip durumlarda mesela sahabenin hadisi rivayet etmesine engel oluyor ki toplum buna toplum buna dayanmasın. Demek ki eğer dengeli bir şekilde Allah'a kulluk ediyorsak hepsinin dengede olması lazım. Ancak bir taraf ağır basmış ve bizim kulluğumuzun topuzu kaçmışsa, yanlış işlere bulaşmışsak o zaman bunları bir ilaç gibi kabul etmemiz lazım. Ve kalbimizin ihtiyacı kadarını, korkuysa korku, sevgiyse sevgi, recaysa reca, Allah Azze ve Celle en doğrusunu, en doğrusunu bilir. Ama özet olarak bu derste öğrendiğimiz bir şey daha var. İlim talebesinde mutlaka bulunması gereken edeplerden bir tanesi İlim talebesinin murakabe halinde olması, murakabe halinde Allah'a Celle Celaluhu yönelmesidir diyebiliriz.